Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Sımple Dımple yapımını öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle çok bantladım. Ve de biraz iğrenç oldum. İğrenç diyenlere çok hak veriyorum. Çünkü gerçekten evet iğrenç oldum. De, eh, şu birazcık güzel oldu diyelim. Tabii iğrenç diyenler diyebilir. Canı sağ olsun. İşte bugün Sımple Dımple yapmayı öğreteceğim size. Ee, şimdi neden bu kadar bantladın diyorsanız, e, şimdi şöyle korusun diye, yani böyle iyice böyle patlatalım falan, böyle oynayalım. Ben o yüzden böyle koruma yaptım. Öyle şey yapacağım. Şimdi ben size malzemeleri ben size anlatacağım. Siz de malzemeleri ona göre şey yapın. Ben sizi bekliyorum. Ee, yani şey yapmayacağım. <laughs> Ee, şimdi bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi önünüze kağıt, A dört kağıdı. Ee, sonra sonra kaleminiz, makasınız, bantınız hazır olsun, yani kalemleriniz. Ee, sonra durun ben sizi bekleyeyim birazcık. Ee, yanına vişne suyu almıştım da. Evet. Ee, şimdi böyle yuvarlak bir şeyiniz varsa yuvarlakla böyle kalemle çiziyorsunuz. Hem de iki tane. Ben sizi bekleyeceğim. Mesela benim bubble gum kutusu vardı arkadaşlar. Bu bitti bu arada. Hatta size şöyle örnek içinde saklamıştım video çekeceğim falan diye arkadaşlar, örnek göstereyim falan diye. Ee, işte bunlar böyle. Sonra bunları böyle kesiyoruz çizdiyseniz. Ee, sonra da bu Simple, e, Simple Dimple'ın arkadaşlar şurası e, var ya, şu dış kısmı işte. Oraya ben size çizimde çizmeyi öğreteceğim. Tabi bilenleriniz varsa çizebilir. E, ama ben bilmeyenler için şey yapıyorum. Evet, şimdi içine koyuyorum bunları. Şimdi size çizmeyi öğreteceğim. Onu. Ben, ben çizeyim size ki böyle kağıttan da göstereyim. Şimdi böyle iki tane ben şimdilik öylesine yuvarlak çiziyorum. Ama bir dakika, bir kapımı kapatmam lazım ilk önce. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, kapımı kapattım. Şimdi evet devam edelim. Şu iki tane yuvarlak çizdim ben. Sonra Simple Dimple'ın buralarını çiziyoruz.
Evet, şimdi ben size göstereyim. Arkadaşlar şimdi nasıl yapıyorum? Arkada da bir tane çizmiştim öylesine şimdilik. Arkasındaki şöyle. Şimdilik ben şöyle. Şimdi böyle. Durun, ben size çizimini anlatayım. Şimdi böyle böyle bir tane böyle şey yapıyorsunuz. Sonra böyle buradan yuvarlak çiziyorsunuz. Sonra böyle bu alttan yapıyorsunuz bunu. Sonra buradan yuvarlak yapıyorsunuz. İşte bu kadar. Sonra arkadaşlar buraları kesiyoruz, böyle buraları kesiyoruz. Sonra böyle kestiğiniz şeyleri, e, bunlar, bu kestiğiniz şeyleri istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben sizi bekleyeceğim şimdi. Sonra arkadaşlar buradan bir e, durun mesela bir örnek vereyim gene size makasla. Şimdi böyle mesela yuvarlağınızı kestiniz. Boyadıktan sonra, e, boyadıktan sonra ama böyle bir tane böyle e, şey yapın, böyle kesik. Sonra bunu böyle, e, durun birazcık daha böyle şey yapayım. Sonra bunu böyle şöyle yapıyorsunuz. Sonra böyle buradan bant yapıştırın ya da pirit. Her neyse işte yapıştırabilirsiniz. İşte böyle sonra yapıştırdığınızda oynayabilirsiniz ve buraya da böyle yapıştırabilirsiniz. Şimdi ben sizin boyamanızı bekleyeyim, bir daha anlatacağım. Çünkü ben çok hızlı gittim, kusura bakmayın. Evet. Şimdi e, boyadıysanız dur ben birazcık daha bekleyeyim. Ben hemen bir böyle aceleyle, kusura bakmayın. Şunları da koyalım arkadaşlar şuraya. Bakalım. Hoppa. Evet. Koyduk. Şimdi, e, şimdi e, şimdi boyadıysanız e, şimdi de arkadaşlar bu arada bir yandan ben popitle oynuyorum. Böyle yuvarlak popit olan var mı? Her neyse. Boyadıktan sonra da böyle isterseniz burada böyle şey yapıp, yapıp, yapıp ve Simple Dimple'ınız hazır olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, Simple Dimple'ımı beğendiyseniz e, yorum atın. Eğer beğenmediyseniz böyle atın. Beğendiyseniz de yorum ya da like. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz.